Satış sonrası mükemmellik ödülünü almamızı sağlayan tüm yönetim ekibine ve değerli satış sonrası personelime katkılarından dolayı ve performanslarından dolayı teşekkürlerimi iletiyorum öncelikle. Amacımız müşteri memnuniyetinin devamlılığını sağlamak her şartta, her koşulda ve bunun için de müşterilerimizin her zaman yanındayız. Onların da bizi desteklediğini hissediyoruz ve değerli geri bildirimleri için onlara da teşekkür ediyoruz. Ödül daha ağırlıklı olarak müşteri memnuniyeti performansına dayalı bir ödül. Kalitemizi arttırmak için elimizden geleni yapacağız. Ford Yargül Otomotiv olarak yıllara dayanan tecrübemizle de müşterilerimize daha iyi hizmet vermek için elimizden geleni yapacağız.
Birçok kriter üzerinden değerlendirdiğimiz bu ödülde başarıya ulaştık. İki çeyrektir üst üste alabiliyoruz çok şükür. Bu ödül için bütün müşterilerimize ve Ford Otosan'a teşekkür ediyoruz. İnşallah ödül hep bizimle kalır. Daim olur. Denizli'ye ve Denizli bölgesindeki bütün müşterilerimize kazandığımız bu ödül için teşekkür ediyoruz.